Oyuncu çiçek.
Merhaba. Ne yapıyorsun? Biz yine eğlence merkezine geldik Yusuf'la arkadaşlar. Hot Wheels araba var burada. İlk defa böyle bir Hot Wheels araba bulduk. Buna binmeliyiz. Çok güzel bir araba yalnız. Sen bindin, tamam. Ben bunun için bilet almam lazım. Bekle, geliyorum. Yusuf. Yusuf. Ne yapıyorsun? Sürüyor musun? Oo, çok güzel bir araba bu. Kullanıyor musun böyle? Ha, yolda. Oo, çok güzel. Çarpa çarpa ilerliyoruz. Hadi yoldan git. Yoldan git, yoldan git. Oo, çok güzel, çok güzel. Yusuf arabayı çok güzel kullanıyor arkadaşlar. Çok ciddiyiz. Arkadaşlar siz de böyle oyun oynarken ciddi oluyor musunuz? Aa, çarpmışız, çarpmışız. Şöyle yapalım. Hop, dur bir dakika. Dur şöyle. Geri gelmek gerekiyor sanırım. Niye öyle takıldı? Bir dakika yardım edeyim ben sana. Oo, çarpa çarpa ilerliyoruz. Çarp. Evet, evet, evet. Aldık, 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 aldık. Evet. Çok güzel. Biz Hot Wheels arabaları çok seviyoruz. Arkadaşlar. Böyle gerçeğine binmiş gibi oldu Yusuf. Çok mutlu oldu.
Ne yapıyorsun bakalım? Yolda ilerliyoruz. Çarptın mı? Oo, oyun bitmiş. Ve çok güzel. Çok güzel bir sonuç elde etmişsin. Çok güzel bir sonuç elde etmişsin. Bunda oyunu bitirdik. Diğer şeyleri de gezelim mi, oyuncakları? Bak burada çok güzel bir helikopter var. Oo. Yardım edeyim mi sana? Hadi gel. Bakalım neler varmış burada. Bak atlı karıncalar var. Atlar böyle seviliyor. Bir de şöyle seviliyor. Tabii bunlar oyuncak da. Ona bindik, gel bakalım burada neler varmış. Gel hadi. Bak motorlar var. Gel. Gel yanıma gel. Bak. Kung Fu Panda. Gördün mü? Kung Fu Panda. Gel, buranın içerisinde de arabalar var. Yine bu oyun var. Çok güzel bir eğlence merkezi burası da. Yani bu sefer bir tane Ferrari bulduk sanırım. Yo, ne oluyordu bu? Formula 1 yarışlarındaki araçlardan. Binecek misin buna? Dur ben sana yardım edeyim. Neye bindin? Neye bindin sen? Şimdi onu da çalıştıracak abi gelecek. Bu da bir Formula 1. Formula 1 aracı. Oo, çok hızlısın. Bu Formula 1 aracı değil mi? Ben de öyle biliyorum. Arabaları çok seviyor Yusuf arkadaşlar. Bütün araba çeşitlerini binmek istiyor. Siz de çok seviyorsunuzdur eminim. Yani kız erkek fark etmez. Bu arabalar yani hepiniz seviyorsunuz. Görüyorum buraya geldiğimizde de. Çocuklar için çok eğlenceli.
Yusuf bir de uykudan uyandı. Biz onu buraya getirirken arabada uykuya dalmıştı. Uyku sersemliği var biraz. Değil mi? <laughs> Beşik gibi mi geldi? Beşik gibi geldi sanırım. <laughs>
Geldik mi?
Geldik mi? Sana sormak lazım. Sürücü sensin.
Geldik.
Daha gidecek misin? Bakalım gel neler varmış burada. Gel. Bak atlar var. Değişik böyle oyunlar var. Aa ben... O ne? O da farklı bir oyun. Gel biraz da sadece bakalım. Neler varmış bir önce bir bakalım gel. Burada bir tane papağan var. Kaptan var. Gemi var, yola bakıyor. Korsan gemisi bu. Muhtemelen. Burada da böyle çeşitli oyunlar var. Uzay gemisi. Binecek misin? Yalnız buna binmemiz ve uçmamız için bu pedalları çevirebilmemiz gerekiyormuş. Senin henüz maalesef ayakların yetişmiyor. Küçüksün daha. Ona biraz daha büyüyünce binelim. Olur mu? Bakalım ayakların pedalı yetişiyor mu? Koy bakalım pedala. Tam yetişmiyor. Onu çevirmen gerekiyormuş. Onu çevirdiğinde buradaki pervaneler de böyle uçuyorlarmış. O yüzden onu daha sonra binelim. Başka bir şeylere binelim mi? Gel bakalım, uzay gemisi gördüm ben. Bir bakalım ona. Binecek misin uzay gemisine? Ya da bak şurada çok eğlenceli bir şeyler var.
Anne.
Efendim?
Anne.
Efendim?
Benim elini koyacağım.
Tamam, indireyim. Bak. Şaşkın bir uzay gemisi. Aa, bu uzay gemisi değil. Bu neydi? Denizaltı aracı. Bak bir denizaltı aracı bu. Ben bunu uzay gemisi sandım arkadaşlar ama bu bir denizaltıymış.
Bakın şuna. Şöyle bir denizaltı. Burada böyle oyunlar var. Yusuf'u durduramıyoruz arkadaşlar. Yine bir araca girdi. Araç delisi. Nasıl bir araçmış bakalım. Bu da farklı bir araç.
Anne.
Gel hadi gel bakalım.
Çok büyük.
Bundan inmesi kolay. Şurada ahtapot gibi bir şey gördüm. Bakalım mı? Hadi gel. Bunun aynısına farklı bir AVM'de binmiştik seninle. Hatırlıyorum. Bu otobüsten de bizim bulunduğumuz şehirdeki AVM'den aynısından var AVM'de. Ben bunu ahtapot sanmıştım. O ahtapot değilmiş sanırım. Dev bir topmuş. Neredesin? Yusuf'u kaybettim arkadaşlar. Ben buraya geldiğimizde eğlence merkezlerine genelde <laughs> kaybediyorum onu. Koşuyor çünkü. Yusuf otobüsleri de çok seviyor. Merhaba, merhaba, merhaba şoför bey. Nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? <laughs>
Baba.
Bak buradayım ben. Arkadaşlarımıza bay bay diyelim mi şoför bey?
Baba arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay yapalım böyle. Arkadaşlar. Yusuf durmadan oyun oynamak istiyor tabii. Haliyle. Oyuncu Yusuf. Arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Videolarımızı beğenirseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmında da yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Abone olursanız da bu eğlenceli dünyamızdan anında haberdar olursunuz. <gasps> Düşersin. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.